Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman ve bugün sizlerle beraber abi ne yapıyoruz? Tabii ki de Blade Ball oynuyoruz. Sanki her gün oynuyormuşum gibi. Abi oyunu bilmiyorum. Daha öncesinde bir kere oynamış olabilirim. Bir arkadaşımla galiba oynamıştım. O da bir iki defa falan. Şöyle nasıl oynayacağız abi ben bilmiyorum. Ondan dolayı eee, <laughs> şu an araştırıyorum abi. Spectate. Abi bu ne? He, biz bir de bunların savaşlarını bekleyeceğiz. Abi Pucci wins. Pucci. Şimdi abi neyi seçelim? İki teams'i seçtim ben. İki takım olalım yani. İki kişi de onu seçti şu an. Güzel bir oyuna benziyor bu arada. Duyduğum kadarıyla popüler de bir oyunmuş. Abi hadi. Burada bu anne bu ne alaka oğlum? Hop başladık abi, benim takım kim? Ben kırmızılardanım sanırım. Şöyle gidelim abi. Kılıcı çıkar. Vur vur. Nasıl vuruluyor abi, ben vuramıyorum. Dur şimdi. Kılıcı çıkar. Allah anlamadım abi, ben elimi kullanamıyorum gibi. Ha bu kalkan. Bu kalkanla kendimizi korumaya alıyoruz abi. Ben onu fark ettim. Ama nasıl vuracağımızı anlamadım. Ha ben oyunu şimdi anladım arkadaşlar. Bu top kimde patlarsa o kaybediyor. Tamam tamam anladım. Bu toptan kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun dövüşmekle bilgisi yokmuş ya. Ben Allah ya. Arkadaşlar daha yeni başladık ve direkt öldük ya. Allah oyunu daha yeni çözdüm ama yine bir şey olmaz yani. Onu nasıl şey yapacağız? F'ye basacağız herhalde. Şöyle izleyelim arkadaşlar. Ee, bura nere lan? Yine mi Pucci kazandı? Blue Teams. Ben kırmızı takımlıyım ya. Abi klasik oynayak ya. Ya da Teams mi oynayalım? Ha dört Teams'i merak ettim. O ne oğlum ya? Şöyle. Bu ne abi? Abo. Arkadaşlar biz ne yapacağız burada? Benim çok kaçmam lazım abi. Hop. Abi oyunun sesi çok az. Niye böyle? Oyunun şarkısı gitti. Gençler bir saniye. İki dakika şu oyunun bir sesi varsa.
Yok valla bu maçın sesi yok. Oyunun sesi baya güzel bu arada, onu söyleyeyim. Abi o bana değmiyor ama. Abi ne alaka? Of saçma. Galiba bize doğru gelirse bile şey o. Ha bedava şey o. Oo, beş gün girersek bize çok iyi bir kılıç veriyor. Ninjago. Abi küçükken çok oynardım. Bu ne abi? Evet evet evet. Şimdi Spectre. Yine denizdeyiz abi. Bu Pidgey, <laughs> Pidgey ne yapıyor? Evet abi. Oyunu çözmeye çalışıyorum. Öldü abi. Ha, bu da öldü. Vay vay vay. Yani bize geldiğine demek oluyor ki ne kadar kaçarsak kaçalım. O top bize doğru geldi mi tamam abi, orada iş bitti. F'ye basmamız gerekiyormuş ve öldü. Bu arada bu oyun zor bence. Vur abi. Ya hadi ölün ya. Bu gene Piçi kazandı ya. Abi bu sefer klasiğe bakalım. Bakalım klasik neymiş. Oo, benim karakter burada ne yapıyor ya? Smurfs. Abi Smurf böyle çok güçlü hesap, yan hesapla gelmez. Her neyse işte. Evet, starting game. Bana gelirse şuna basıyoruz. Bana gelmesin. Top nerede ki? Öldü. Arkadaşlar top orada, oraya doğru gideceğim, bir aksiyon. Top nerede? Hayır. Aa öldü. Bakalım sona kalacağız mı? Top nerede abi? Bana atacak bu. Aa bana geliyor. Tamam, oha vurdum. Çok iyi. Abi top kırmızı olunca bize geliyor demek bu. Anladım ben. Bak bize geliyor. Şöyle vurdum abi. Yine bize geliyor. Ah be. Abi vuramadım ya. Abi bir, bir salise erkenden bassaydım ya. Vallahi ya. Ama harbi güzelmiş lan, sarıyor.
Standoff. Bu mu kazandı? Ya bu piçi ne <laughs> burada ya? Bu adam ne sanıyor böyle kendini A F K amına koyayım? Zevkin çıkarma çok mu havalı yani? Ya yakınlaş, ikinizden birisi ölüyor zaten. Bak gene bu kazandı he. Adam videoda adını yaydı ya bildiğin. Çok sinir oldum. Abi map varmış lan burada. Daha yeni görüyorum. Şurayı seç. Öf. Abi bu map'te şarkı markı yok, çok gıcık. Beni de alın lan. Bana geliyor. Tamam. Abi sakin ol, daha maç yeni başladı. Çaktırmayın, az daha ben de ölüyorum. Tamam abi, ben burada bekliyorum. Bu arada top giderek hızlanıyor, ben onu fark ettim. Ha, az da değiyordu lan. Kaç dayı kaç. Bana mı geliyor? Hayır, buna geliyor. Tamam abi, kim kırmızı olursa ona geliyor. Bana gelmiyor. Hayret. İşte şimdi bana geliyor. Tamam, o piç benim önümü kesti, gördünüz mü? Sırf vuramayayım diye orası. Evet, aranızda oynayın. Of! Abi vuramadım ya. Vallahi sinirim bozuldu bu. Oyun harbi sarıyor da. Öyle odaklanmışım bu arada, konuşamıyorum abi. O harbi sanıyor, sarıyor. Ama çok sinir bozucu bazen. Zero. Şöyle bir maç daha atalım. Bu sefer yine klasik. Bence klasik en iyisi abi. Map. Bir bok göremiyorum ki. Şu, şunu seçelim. Ninjago var. Ben Ninjago'yu seviyorum. Hop hop hop. Acaba bunun kaç mı oynanıyor? Hadi bakalım abi, starting game.
Ne oldu lan? Adam patladı oğlum. Nereye gidiyor oğlum bu top? Bana geldi abi. Çok fena odaklandım. Pucci seni hiç gözüm tutmadı. Öyle otizmli gibi. <gasps> Yemin ederim yanlışlıkla Q'ya bastım. F <laughs> ya. Pucci şerefsiz bize büyü yaptı abi. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar diyordum yemin ederim. <laughs> Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar işte e, ben bu oyunu bu arada tadımlık oynuyordum. Yani bilmiyorum, baya popülermiş galiba bu da Grow a Garden gibi. Bakayım nasılmış falan, yani severseniz yine iki üç bölüm daha çekerim. Bir bakarız abi, kanalımızın şeyi olur böyle en sevilen serilerinden biri. Bir maç daha atalım abi, ondan sonra bu videoyu burada bitirelim. Ya merak etme ondan girdim dedim, yine girmişken video çekeyim çünkü abi biliyorsunuz ki ne zamandır video çekemiyoruz ve e, bu yüzden de hani köye möye gidiyoruz ve abi biz yakında diğer köye gidiyoruz. Yani yine gidiyoruz abi. Galiba ayın otuzunda işte, ondan dolayı arkadaşlar ben şu an video stokluyorum aslında bir yandan. Hepsini yayınlıyorum ama <laughs> yani yine bilmiyorum. Zaten bilgisayarımı götürmeyeceğim büyük ihtimal. İşte ondan dolayı bayağı bir video atıyorum arkadaşlar. Bayağı var zaten, bir on gün falan var gitmemize, fakat bilmiyorum ya, benim zaten bugün nedense bir ilham geldi. <laughs> Böyle bayağı bir video çekesim geldi abi. Bana gelsin ya. Tamam. Ağla. Ben eledim ha. Bana ver bana. Acaba beyazken topa değsem ne oluyor? Pucci. Hedefimsin lan. Bekle oğlum. Abi birini daha eledim. Hedefimdesin Pucci. Bak böyle dans ede de dalga geçiyor piçler. Abi çok hızlı geldi ya. Of, ben bu oyuna birazcık alışmam gerekecek. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada karakterim nasıl olmuş? Red Cliff'a dayalı. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu eğer bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre çek çekeceğim. Çünkü hani bilmiyorum, eğer sevilmezse çekmem abi. Sevilirse çekerim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Karakterin oldu.